Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 84. yıl dönümünde özlem ve minnetle anıyorum. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş olabilir demişti. Bugün yaşasaydı bütün kamu alanları yağmalanmış, sıra askeri alanların, ormanların yağmasına gelmişlerdi. Stratejik öneme sahip hastaneleri bile kapattınız, askeri fabrikaları kapattınız, ranta talana açtınız. Atatürk'ün emanetlerine sahip çıkmadığınız gibi Atatürk'ü anıyoruz diyorsunuz bugün. Atatürk'ü anmak, onun emanetlerine sahip çıkmaktan ve İstiklal Savaşı gazilerinin bize vatan toprağı emanet ettiği alanları korumaktan geçer. 15 Temmuz sonrası askeri okulların kapatılmasıyla birlikte, kışlaların kapatılmasıyla birlikte buraların yeşil alan olacağını söylemişti o zamanın Başbakanı Binali Yıldırım. En güzel mekanlar yapılacak demişti. Mehmet Özhaseki, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı var, hepsi yeşil alan olacak demişti. O konuda kimsede ters bir düşünce yok diye ifade etmişti. Yine Murat Kurum da hiçbir zaman askeri arazileri bir rant olarak görmedik demişti. Peki sonra ne oldu? Askeri araziler birer birer imara açıldı, talan edildi, AVM oldu, konut oldu, rezidans oldu ve ticaret alanı oldu. AKP tutarlılığına devam ediyor. Ne diyorsa tersini yapmaya devam ediyor. Çevreye verdiğiniz zararları sıfır maliyetli gibi görüyorsunuz. Gelecek kuşakların üzerine yüklüyorsunuz. Gelecek kuşaklara bırakmanız gereken arazileri, alanları, fabrikaları da bir bir satıp yağmalıyorsunuz. Hasdal, Hadımköy, Maltepe, Tuzla, Metris Kışlası, Topkule Kışlası, Baştabya Kışlası, yine Esenler'de bunlar. Yeşilyurt'taki askeri alanlar, Beşiktaş'taki askeri dikimevi, Çekmeköy Kışlası, Zekeriyaköy, Çorlu, Nusratiye, Mahmut Bey, Bağcılar, Halkalı, say say bitmiyor, Maslak, Zeytinburnu. Buralar bir bir AVM, konut, ticaret merkezi olarak değiştirildi. O yeşil alan olarak kalacak dediğiniz yerler bir bir yağmalandı. Çekmeköy Kışlası 200 bin metrekarelik alan, 392 daire 70 ticari üniteden oluşan bir projeye çevrildi. Diğer bir alanda ise 1774 adet konut, 141 villa, 56 da ticari alan yapılmaya devam ediliyor. Peki askeri alanlarda ticari alanların, villaların işi ne? Buraları çocuklarımıza geri bırakmamız gerekmiyor muydu?
Askeri alanları şehrin nefes alınan yeri olarak kalmıştı ama oraları da yağmaladınız. Denizi doldurdunuz, karayı bitirdiniz, sıra askeri alanların yağmasına geldi. Daha önce bu konuda bu alanların yeşil alan olarak korunması, şehrin hizmetinde kalması için kanun teklifi vermiştim. Ama siz ne yaptınız? Biz buraları koruyacağız deyip hepsini yağmaladınız, kupon arazi olarak gördünüz. Yaptığınız köprülerden askeri araçları para ödemeden geçemez hale getirdiniz. Sadece askeri alanları yağmalamakla kalmadınız. Şimdi bir ülke düşünün, askeri arazilerini, kendine emanet eden askeri arazilerini bir bir yağmalatıyor ve kendi ülkesindeki köprülerden askeri araçları, jandarma araçlarını, emniyet araçlarını para ödemeden geçiriyor.